İstanbul'un genellikle hep güzelliklerinden bahsederken aslında şehrin diğer yüzünde gizlemeye çalıştığı acılar, dram ve ölümleri hiç unutmuyoruz. Milyonlarca insanın yaşadığı her yerde milyonlarca acı vardır ama bazıları herkesce duyulur ve bilinir.
Burası Bahçeşehir. Bence İstanbul'da yaşanılabilecek en nezih, en güzel yerlerden birisi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda gerçek bir şehircilik anlayışıyla inşa edildi bütün bir semt ve günümüzde bu dokusunu hala koruyor. Aslında Bahçeşehir'le ilgili anlatılacak, söylenebilecek çok fazla şey var ama genellikle günümüzde Bahçeşehir denildiği zaman insanların aklına tek bir olay geliyor. Münevver Karabulut cinayeti.
Özellikle bizim jenerasyonda çok iz bıraktığını düşündüğüm bir olay. Katil ve maktulle yaşıt olduğumuz için mi, cinayet lüks bir villada çok zengin biri tarafından işlendiği için mi, kamuoyuna çok yansıdığı için mi, yoksa sadece iki liseli genç arasında olabildiğince masum yaşanılabilecek bir ilişki böylesine bir vahşetle bittiği için mi bilmiyoruz. Ama aradan geçen onca yıla rağmen bu olayı unutmuyoruz.
üç Mart iki bin dokuz tarihinde şu an çok yakınında bulunduğum Bahçeşehir'deki bir villada korkunç bir cinayet işlendi ve o günden beri aslında bu cinayet Türkiye'nin gündeminde. Hakkında belki de en çok yazılıp çizilen olayların başında geliyordur yakın Türkiye tarihiyle ilgili. Konu hassas bir konu, özellikle geride kalanlar açısından. O yüzden çok fazla yorum yapmayacağım, çok yorum katmayacağım. Ama yani çok ilginç şeyler olduğu da kesin. Testereyle kafa kesilmesi, Cem Garipoğlu'nun cesedi dedesinin yakınlarındaki bir çöp konteynerine bırakması. Bütün bunlar hep çok garip karşılandı. O yüzden olay Türkiye gündeminden hiç düşmedi. Ben özel hayatın gizliliğine duyduğum saygıdan dolayı evi doğrudan göstermeyeceğim size. Sadece bu videonun konusu ve konsepti gereği burada bulunup size, e, neler hissettiğimi aktarmaya çalışmam gerekiyordu. O yüzden buradayım.
Cinayetin işlendiği villa daha önce defalarca basında fotoğrafları çıkan, hatta daha önce bir haber kanalı tarafından içine girilen bir yer. İnternette basit bir aramayla kapı numarasına kadar bulabiliyorsunuz ama dışarıdan baktığınızda hangi bina olduğunu anlayamazsınız. O yüzden göstermek istemiyorum burayı.
Olayın yaşandığı villa ile ilgili bir yıkım kararı olduğunu da duydum. Yani sadece o villa değil, o villanın içinde bulunduğu ada. Bahçeşehir'in birçok yerinde şelale villaları var. Bunlar yayılmış durumdalar ada ada. Ee, olayın yaşandığı evin içinde bulunduğu ada ile ilgili bir imar değişikliği var sanırım ve bu yüzden işte oralar yıkılacak, yerine başka bir şey yapılacak gibi şeyler de duydum. Aslında buna benzer bir video daha çekmiştim iki hafta önce. O videoya benzer bir şekilde size En içimden geldiği haliyle, en kendi gözümün gördüğü haliyle bir şeyler aktaracağım. Burası ilk noktaydı. Şimdi bir diğer noktaya doğru gidiyoruz. Dostlar biliyorsunuz iki bin on altı yılından iki bin on yediye girerken o yılbaşı gecesi bütün Türkiye Reina'dan gelen haberle sarsıldı. Tabii Reina yıkıldı, bugün artık yok ama tam olarak orada olayın yaşandığı yerde ne var? Çok merak ediyorum. Orayı görmenin bir yolu var mıdır yok mudur? Çok düşündüm ve sanırım en sonunda bir yolunu buldum.
İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği tüm sefalete rağmen bir kesimin hayatında hiçbir şey değişmiyordu. Boğaz'ın en güzel yerinde bir kulüp kurmak için bin dokuz yüz kırk iki çok kötü bir yıldı ama Lido Deniz Kulübü bin dokuz yüz kırk iki yazında açıldı. Boğaz'a nazır kocaman bir havuzu vardı bu kulübün. Türkiye'deki ilk modern yüzme havuzuydu. bin dokuz yüz altmışların ortalarına kadar varlığını sürdüren bu mekan bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kapandı. O günden itibaren derin bir sessizlik içinde tekrar değerlendirileceği günü bekledi. bin dokuz yüz doksan yedi yılına gelindiğinde dünya çapında bir restoran olarak hayata döndü ve ismi Reina oldu. Köprünün ışıklarıyla aydınlanan masalarda yemek yiyen dünyaca ünlü isimlerin sayısı her geçen gün artıyordu. iki binlere gelindiğinde gece kulübü olarak hizmet vermeye başladı Reina. Tüm dünyada parmakla gösterilen özel bir yerdi. Sadece kapısından içeri girmenin bile prestij vesilesi olduğu, ayrıcalık sayıldığı o dünyaca ünlü kulüp. Türkiye çok kötü bir iki bin on altı yılı geçirmişti ve iki bin on yedi herkes için koca bir umuttu. Ama daha ilk dakikadan herkesin umutları suya düştü. Reina saldırısında otuz dokuz kişi hayatını kaybetti. yetmişten fazla insan yaralandı. Mayıs iki bin on yedide Reina yıkıldı. Bugün ise bir harabe, enkaz halinde, Boğaz'ın en güzel yerinde.
Evet, çok başarılı bir girişim sayılmazdı. Bütün cepheyi kapatmışlar. İçeride bir şey gözükmüyor. Zaten içeride bir şey de yok. Orayı yıktılar. Yani daha önce söylemiştim bunu. Ama yine de o yıkıntıları görebilmek belki hani biraz daha etkileyici olabilirdi her anlamda. Olsun. Sağlık olsun. Ee, devam ediyoruz. Bu arada bir boğaz turu da atmış olduk. Yani bunu ilk kez deneyimliyorum. Eğlenceli, güzel, harika manzaralarla karşılaşıyorsunuz.
Nişantaşı genellikle hepimiz tarafından güzel hatırlanan sempatik bir yer ama Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmişleri diye bir gerçek var. on yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir günü İstanbul'un İsrail Başkonsolosu Efraim Elrom kaçırıldı. Kaçıranlar Mahir Çayan ve arkadaşlarıydı. Amaçları ise başta Deniz Gezmiş olmak üzere devrimci tutukluların serbest bırakılmasıydı. Ancak kimse onlarla pazarlık yapmadı. Gerekirse tüm İstanbul ev ev oda oda aranacak ve İsrailli başkonsolos bulunacaktı. Bu karara karşı cevap ise acımasızdı. Efraim Elrom tutuklu bulunduğu apartman dairesinde infaz edildi.
yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir günü gece yirmi dört ile on beş arasında sokağa çıkma yasağı ilan edildi ve yirmi beş bin kolluk kuvvetinden oluşan görevli ordusu ev ev arama başlattı. Efrahim Elrom'un cansız bedeni Baytar Ahmet Sokak'taki Hamarat Apartmanı'nın sekiz numaralı dairesinde bulundu.
Genellikle Türkiye'de bu tarz apartmanların ömrü çok uzun olmaz ama Hamarat Apartmanı hala ayakta duruyor gördüğünüz gibi. Burada size göstermek istediğim, bu videoda size göstermek istediğim şeylerden biriydi. Onu da gösterdim. Şimdi başka bir noktaya doğru yürüyoruz.
Yine bin dokuz yüz yetmişler, yine kan. Bu kez bir gazeteci evine ulaşmak için yoldayken suikaste uğradı.
Burası Bostan Sokak. Abdi İpekçi o gün bu sokağa dönmeye çalışıyordu. Bu sokağın biraz sonra göstereceğim karşı girişinden e, girmeye çalışırken, dönmeye çalışırken suikaste uğradı.
Abdi İpekçi bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz günü gazete binasından çıkmış, Teşvikiye'deki evine doğru gidiyordu. O zamanlarki adı Emlak Caddesi, şimdiki Abdi İpekçi Caddesi'nden Bostan Sokağa dönmek için yavaşladığı sırada silahlı saldırıya uğradı ve hayatını kaybetti. Tetiği çeken kişi Türkiye'nin en karanlık isimlerinden biri olan Mehmet Ali Ağca'ydı. Aradan geçen onca yıl ise kafalardaki soru işaretlerini cevaplamaya yetmedi.
Tam burası, bu nokta resimlerde gösterilen yer. İşte burası, şu karşıdaki minibüsün geldiği yerden geliyordu Abdi İpekçi ve buraya, şu beyaz arabanın çıktığı yere dönmeye çalışıyordu ve o dönüşü yaparken suikaste uğradı. İşte tam burası. Bugün bu caddenin ismi Abdi İpekçi Caddesi. O zamanlar Emlak Caddesi'ymiş. Bu sokağın ismi değişmedi. O zamanlar da Bostan Sokak'mış. Hala Bostan Sokak. Tam bu dönüşte, bu köşede oldu. Evet, çektik bir şeyler ama ortaya nasıl bir video çıkacak inanın şu an ben de bilmiyorum. Umarım sizin için iyi bir video çıkmıştır. Bunlar da çok uzun zamandır size bahsetmek istediğim şeylerdi. Bugün sırtımdan bu yükü de atmış oldum ve açık konuşmak gerekirse bu ara seyahat etmekten maddi manevi biraz yorulmuş durumdayım. O yüzden hem biraz dinleniyorum hem de ne zamandır aklımda olan, kafamda olan şeyleri sizlere aktarıyorum bu vesileyle. Evet, veda vakti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, bunlar önemli biliyorsunuz. Unutmazsanız çok sevinirim. Birazdan katıl butonu takipçilerimin isimleri ekrandan akacak. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de katıl butonuyla prodüksiyonlarımı desteklemek isterseniz abone ol butonunun hemen yan tarafına ya da açıklama kısmında gerekli linkleri bulabileceksiniz. Görüşmek üzere. İstanbul'dan hepinize selamlar, sevgiler. Güle güle.